Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İyilik, güzellik, huzur, sağlık üzerinize olsun arkadaşlar. İki gündür kahve falı atamıyordum çünkü nacizane atlatamadığım bir hastalığım var. Affınıza sığınarak. Evet arkadaşlar, bugün kahvemi beni takip edip, videomu beğenip, yorum yapanlar için niyetlendim. Onlar adına içtim. Güzel dileklerde, isteklerde bulundum. Hadi o zaman sizler de güzel dileklerinizde, isteklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız bugün bize neler söyleyecek, hep birlikte dinleyelim. Ben hatırlatmalarımı yapayım. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hacer'le Tarot kanalımı açtım. İlerleyen zamanlarda tüm tarot açılımlarımı o kanalımdan yapacağım. Desteklerinizi bekliyorum. Linki videonun altına bırakacağım arkadaşlar. Bununla birlikte emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Güzel yorumlarınız, beğenileriniz bana enerji veriyor, beni motive ediyor. Hepiniz iyi ki varsınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hadi geçelim fincanımıza. Evet, fincanımızın dışında e, ailevi bir sorun var ve bu dışarıya yansımış. E, bunu ne kadar çözmeye çalışsak da muhakkak bir sıkıntı çıkıyor. Tekrardan iyi güzel olmasını düşünüyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Başka bir sıkıntı gün yüzüne çıkıyor. Bununla birlikte küçük bir misafirimiz olabilir ama bizi rahatlatacak şekilde e, ani bir çıkış yapmışsın. E, haneden dışarıya gitme isteği olabilir ya da hane dışında bir planın olabilir. Bunun için ani bir çıkışın var. Kararsızsın. E, yani hani böyle yapsam mı yapmasam mı, hangisi doğru olur diye düşünmekten kendini alıkoyamamışsın. Sevdiklerinden, gerçekten senin iyiliğini düşünen insanlardan yardım alabilirsin. Beni kimse sevmiyor diye düşünme. Elbette e, senin de destek alacağın birileri vardır. Hadi geçelim fincanımızın içine. Evet. Çok buhranlı, sıkıntılı bir süreçten geçiyorsun ya da geçtin ama e, nasipli, kısmetli olduğunu bilmelisin. Ya ben ne kadar nasipliyim, işte aslında hiç değilim. Hayır. Bazen nasibini, kısmetini göremezsin. Umrunda olmaz ya da e, o nasibi, kısmeti değerlendiremezsin. Beklemediğin, ummadığın bir anda <coughs> çok pardon, nasipli, kısmetli e, bir zaman dilimine gireceksin. İstediklerini zaten elde etmen için uygun koşullar oluşacak. Sadece değerlendirmesi sana kalmış. Bununla birlikte özlem duyduğun şeyler var. Bunu sürekli yapmaya başlamışsın. Karşılaştırmalardan ne kadar kaçsan da insanları muhakkak ya geçmişteki bir insanla ya da e, Düşüncelerinle bunları kıyaslıyorsun ve kıyaslamaların seni negatif etkiliyor. Üç kişi bir ortamda bir konuşma gerçekleştireceksin. Birisi o kadar inatçı ki onun inadını sen ne yaparsan yap düzeltemeyeceksin. Nedeni kafasına koymuş bir şeyi bırak yaşasın ve görsün. Yani sen ne kadar onu e, o yoldan döndürmeye ya da yapacağı planda onu çevirmeye çalışsan da bazen insanlar kendi bildiğini okurlar. Bu insan da kendi bildiğini okuyacak. Senin hayatın karışık. Kendi kalben durumların zaten içler acısı. Ailevi problemlerin var. Üstüne üstlük bu da yetmezmiş gibi gereksiz insanlarla uğraşıyorsun. <coughs> Çok pardon. Onun üzerine birçok sıkıntıyı da yanında getiriyorsun. Sen ne kadar olaylara iyi, olumlu bakmaya çalışsan da muhakkak bir süreçten, bir sıkıntıdan geçiyorsun. Lakin kendini toparlama zamanı. Aklının içinde kurcalayan, yani senin içini kurcalayan, düşüncelerini sürekli çıkmaza sokan insanlardan yeteri kadar zarar görmüşsün. Kendin izin veriyorsun. Bu zarar görmeye devam etmenin sebebi onlara izin vermen. Ee, insanlarla ikili konuşmalarım var. Ee, bu ikili konuşmalar seni ne ferahlatıyor, ne kötü yapıyor. Ama bu konuşmalar sadece hayatın süregelen e, zaman dilimlerinden ibaret. Bir e, alımın söz konusu, küçük ya da büyük hiç fark etmez ama bu alım seni ferahlatacak, rahatlatacak. Bazen uyandığında bile sinirli olabiliyorsun, ya geçmişe takılıyorsun, ya rüyaların, ya yaşadıkların, ya yatarken düşündüklerin. Beynini o kadar kurcalıyor ki ne yapacağın, ne edeceğin hakkında hiçbir fikrin yok. Bir insana çok fazla sorumluluk e, edinmişsin. Ya bildiğin onu üzerine almışsın, o senin yükün. Çok pardon. <coughs> O senin yükün. Her ne kadar o yükü atmaya çalışsan da atamıyorsun. Kendin de atmak istemiyorsun zaten bu yükü. Ama bu insanla ilgili netlikleri ortaya koyman gerekiyor. Onunla ilgili bir haber var sana. Ee, çevresinde sıkıntısı olan birine yardım edeceksin. Bu insanla ilgili, biraz önce dediğim insanla ilgili gelen haber ferah olmasını istiyorsun. Zaten merak etme. Ee, bu gelen haber seni birkaç tane olay için netliğe götürecek. Kafanda oturmayan o taşlar bu olaydan sonra oturacak. Dileğin, isteğin, muradın, yani atın. Şaha kalkmış at murat yapacakların doğrultusunda iyilik, güzellik anlamına gelir. Lakin senin atının muradının önünde bir tane kadın var. Bu kadın senin isteklerini, dileklerini durduracak potansiyele sahip. Dolaylı ya da doğru yoldan yaptığı her şey, konuşma, hareket, her şeyi kısıtlayacak potansiyelde bir insandan bahsediyorum.
Bununla birlikte güzel bir kuşum var. Bu kuş sana gelecek. Ee, bu haber beklediğim bir haber. Daha da ferahlamana sebep olacak. İnsanlarla yüzleşmelerim var. Geçmişte kalan insanlarla artık e, yani üstlerini örtmek senin için hiçbir anlam ifade etmemeli. Ben kapattım deyip de bazı konular kapanmıyor hayatında ve bu da senin ilerlemeni durduruyor. Sen de farkındasın. Sen yeni bir adım atmaya çalıştığında ya da hayatında bir şey, bir şeyleri düzeltmeye çalıştığında ne oluyor? Geçmişten gelen iyi ya da kötü olay hiç fark etmez, canını sıkabiliyor. O yüzden geçmişindeki sorunlarla, insanlarla yüzleşip net kavramlar, net e, belirtileri ortaya koyman gerekiyor. Dağ gibi sıkıntılarım var da küçücük taşmış gibi alıp alıp atıyor gibi gösteriyorsun. Üstesinden gelmeye çalıştığın olaylar basit, e, günübirlik olaylar değil. İlk önce kendine bazı netliklerde bulunup orta yolu bulman gerekiyor kendinle ilgili. Bir yakın arkadaşının desteğini görmek isteyebilirsin. Aynı zamanda çok belirgin olmamakla birlikte şurada çok belirgin değil, üç rakamı var. Üçlü bir vakitte karmaşanın bunca hayatın <laughs> hangisinin bilmiyorum ama ee, sana zorluk çıkartan bir insanla bir çözüme ulaşacaksın üçlü bir vakitte. Onca sıkıntıya, probleme rağmen sen birisiyle tekrardan yeni bir yola girebilirsin. Ben istemiyorum o birisini, aklımdaki insanla istiyorum diyorsan uzun bir süreç lazım bunun için. Ama benim hissettiğim, yeni bir insana fırsat vermek istersen önün açık. Çünkü yeteri kadar problemli, sıkıntılı süreçlerim var. Girdapların söz konusu. Seni sevmeyen insanlar zaten e, olduğundan fazla. Şöyle söyleyeyim, seni tanımadan ön yargı ile yaklaşıyorlar. Sen dışarıdan gözüktüğün gibi bir insan değilsin. Normalde e, suratsız, kendini beğenmiş ya da dominant, otoriter, kendini egosu yüksek olarak düşünülebilirsin. Lakin böyle bir yapıya sahip değilsin. Elbette insanların egosu vardır, kendini beğendiği halleri vardır. Ama bunu e, hayatının dört bir yana yansıtmaz. Sen de yansıtmıyorsun ama sana ön yargılı yaklaşan insanlar seni sevmiyorlar ve başka insanların hayatlarına girmeni, müdahale etmeni istemiyorlar. Evet, maddi olarak bunalımlı bir dönemim var ama e, bu tabii ki bu şekilde gitmeyecek. Bazı şeylerden bıkmışsın, kendine tüketmişsin. İş, kariyer olarak bir işin yoksa bir işte ilerleme, e, ilerlemek için bir şeyler yapmaya çalışıyorsan devam etmen gerekiyor. Çünkü pes edersen ilerlemez. Senin çabanla gerçekleştireceğin bir zafer var iş, kariyer olarak. Birilerinden haber alabilirsin, işle ilgili yardım, destek görebilirsin. Geri çevirme. Bazen muhtaç olmak istemeyebilirsin insanlara ama e, yani üzgünüm, o merdivenlerden çıkmak için birilerinin senin elini tutması gerekiyor. Tek başına çok zorlanırsın. Tek başına da çıkarsın ama uzun bir süre alabilir.
Şimdi içindeki sıkıntıyı atamamışsın. Hala süregelen bir sıkıntın var. Çözüm sende. Başka hiç kimse de değil. Bunu gerçekleştirmen için konuşmalar var. Bu konuşmalarla birlikte karşındaki insandan netlik istemen gerekiyor. Nasıl netlik? Karşındaki insan ağzından çıkanı olan yaparız hallederiz gibi olaylar değil. Ben bunu istiyorum, bu şekilde olmalı, bunu yapacağım demesi gerekiyor. Çünkü senin çabana bir sonuca varacağını düşünmüyorum. Çünkü yeteri kadar sen kendini yıpratmışsın, bunaltmışsın. Hedeflerin doğrultusunda müjdeli bir haber gelecek sana. İki ayrı planın, yolun, hedefin olabilir. Gitmek istediğin yerler kısıtlı. Sebebi bu yolları gerçekleştirebilmen için süregelen sıkıntılarından silkelenip kurtulman gerekiyor. Kafanda birçok plan olabilir ama kendini çok öteleyip gerilemişsin. Ötelemekten gerilemekten kastım kendini görmezden geliyorsun. Çevrendeki sevdiğin, bağlı olduğun insanlar ön planda, onları ön planda tuttukça hayatına müdahale edemiyorsun. Her insanda elbette nazar haktır. Lakin senin nazarın e, işini gücünü rast getirmiyor. <laughs> Acaba haram mı yedim? Acaba e, birinin tavuğuna kış mı dedim? Köpeğine hoş mu dedim? Kendi kendine düşünüyorsun. Hiç kimseye hiçbir şey yapmana gerek yok. Bir insanla ilgili iyilik yapsan da e, bu nazardır. Kötülük yapsan da bu nazardır. İnsanlar çünkü sana nasıl imrendiğini ya da sana nasıl iyi kötü baktığını bilemezsin. Nazar her şekilde bir insana değer. Ne yapar? Enerjini alır götürür kenara. Şimdi iki rakamı çok belirgin çıkmış burada. Bakalım burada da netleştirebilecek miyim? Fincanın tam şurasında iki, iki rakamı var. İkili bir vakitte e, kalabalık bir ortama gireceksin. Bu ortamda zaten bir şeyler söz konusu. Konuşulma, hayatınla ilgili yeni bir yön verme. Ha şey değil bu. E, ben yırtıyorum işte her şeyi baştan, hadi aldım tamam hadi. Bugün yeni bir sayfa açacağım. Aldım sayfayı açıyorum. Keşke bazı şeyler bu kadar basit olsa. Üzgünüm ama e, gayret, çaba, azim gibi birçok şeyi de gerektirdiğini bilmelisin. Kendini saldıkça, kendini bıraktıkça kimse sana gelip de demez ki hadi canım kalkıyorsun, hayatını baştan toparlıyoruz. İnsanlar yerken vardır. O yemeği yaparken yoktur. İnsanlar senin oraya nasıl geldiğini sorgularlar. Nelerden geçtiğini değil. Şimdi gelelim tabağımıza. Gözyaşlı, hırslı, bazen bu hırslarını bastıramadığın zaman dilimleri var. Dileğin aşamalı olarak gerçekleşecek. Ailedeki bir olayı çözüme ulaştırabilirsin. Kendi derdini bırakıp da insanların derdine yandığın zamanlar var. İlk başta, ilk başta eğer dileğin benim olmadığı bir yerlere gitmiyor diye düşünürsen, ee, bırakırsan o dilek gerçekleşmez ama dileğin iki aşamada.
İlk aşamasında zorlanacaksın. İkinci ve üçüncü, üçüncü aşamada zaten çorap söküğü gibi o dileğin gerçekleşecek. Kafanın içi her zamanki gibi curcuna yeri, nasipli kısmetlisin ama bazı şeyleri de atamıyorsun. Sen zaten çok çabuk unutan bir insan değilsin. Görmemezlikten geldiğin şeyler senin aptal olduğunu ya da saf olduğunu göstermiyor. Sadece görmek, duymak, bilmek istemiyorsun. <clears throat> Bununla birlikte isminde S, S ve E harfi olan birisiyle bir kalabalık ortamda konuşman söz konusu. Hayatında yeni bir aşama kaydedeceksin. Hane kurma, haneye doğru ilerleme. Bu sen olabilirsin. Kendin kadar sevdiğin, benimsediğin biri olabilir, evladın olabilir, arkadaşın olabilir. Bir insanın aşamasını göreceksin, onun için mutlu olacaksın ya da kendin için. Bazen senin olayların yerle bir olabiliyor. Bununla birlikte e, artık hayatının hakimiyeti sende olsun istiyorsun. Hiç kimseye tolerans göstermeden ilerlemek istiyorsun ama bu sadece düşünceden ibaret. Çünkü bunun için kalıplarını kırıp kendine yön vermen gerekiyor. Evet, son olarak senin birisiyle aranda e, olmaması gereken insanlar, olmaması gereken olaylar var. E, çözmeye çalıştıkça iyice e, birbirine giriyor. E, çünkü karşı tarafın aklı da arkası da çok kalabalık. Cesur olması, bir şeyleri ortaya koyması gerekirken kaçmak, bir şeyleri görmemek e, ona daha anlamlı gelmiş. Bazen bırakmak gerekir bir şeyleri. E, bunun peşinde koşmak istersen bu senin gücünle alakalı. E, ama ben bir şeyleri artık istemiyorum dersen bu da sana kalmış. Kendini çok fazla bu konu için gelip yormana gerek yok. Çünkü senin için mücadele etmeyen bir insan için yeteri kadar tolerans göstermişsin. Evet arkadaşlar, bugünlük takipçilerim için, videomu beğenip yorum yapanlar için yaptığım kahve açılımım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hiçbir yere ayrılmıyorsunuz çünkü takipçilerim için, videomu beğenip yorum yapanlar için tarot açılımı yapacağım. Hemen fincanımı kenara koyup tarot açılımıma geçiyorum. <clears throat> Şimdi netleyelim.
Eski bir arkadaşınla, uzun süredir görüşmediğin biriyle rastlaşabilirsin, denk gelebilirsin, konuşup bir şeylerin stresini atabilirsin. Bu kartım geçmişe duyulan e, ya da geçmişte mutlu olduğun anların ortaya çıktığı zaman dilimlerini gösterir. Kıyaslama yapma ama geçmişe dair güzel anılarım var. E, ve bunlar artık hani daha mı iyiydim? Geçmiş daha mı güzeldi? Gün ilerledikçe hayat mücadelesi beni yordu mu? Ben bunu aldım mı diye kendi kendine çok soru soruyorsun. Ee, seni seven birisinden bir hediye alabilirsin. Bu seni mutlu edecek. Hayatta artık güzelliğin, mutluluğun olduğu zamanları görmek istiyorsun. Birisiyle ya gerçek anlamda bir mahkeme ya da bir yüzleşmen söz konusu. Bu yüzleşmeyi gerçekleştirmen lazım. Sen kendini utanılacak bir durumda ya da kötü bir durumda sanabilirsin ama bundan tamamen sıyrılacaksın. İş, kariyer, hayatındaki önemli olaylarda gelişmeler söz konusu. Yani bir bölüm değiştirebilirsin, yükselebilirsin. Gerçek sevgiyi istiyorsun ve bu gerçek sevgi için zaten yeteri kadar mücadele etmişsin. Olumlu bir e, karar söz konusu. Mahkeme, yüzleşme senin açından. Tekrardan yeni bir hayat, yeni bir düzen gerçekleşmesini istiyorsun. Artık geri kalan, bana acı veren insanlar tamamen gitsin istiyorsun. Kupası da zaten bunu kanıtlıyor. Sevgi adına verilmiş bir şans kartıdır. Ee, ilerleyen zamanlarda bir şeyleri bitirdikten sonra, kapattıktan sonra yeni bir aşk, yeni bir hayata yönelebilirsin. Ee, ve bu mutlu bir birliktelik isteği senin için. Sezgilerine güvenmen lazım, hislerine güven, güvenmen lazım. Şans kartı olduğunu bilmelisin, bunu değerlendirmelisin. Görmezden gelirsen birçok şey geri tepebilir. Mutlu olacağın zaman dilimleri söz konusu. Bununla birlikte tekrardan devamında zaten çok güzel çıkmış. Ee, değnek dörtlüsü, zaferin söz konusu. Artık hayatta her zaman yenilen ya da her zaman üzülen sen olmayacaksın. Ya benim işim gücüm hiç rast gitmiyor. Hiç ben zafer görmedim. Hiç mutlu olmadım. Gün yüzü görmedim. Hep keder, hep dert. Sen bu şekilde olumsuzlukları çektiğin sürece zaten olumlu bir şeylerin olmasını hayatında bekleme. Sebebi olumlu, olumluyu getirir, olumsuz, olumsuzu. Ee, sen mutlu olursun, zaferin de var. Ama bunu e, içten gelerek, hedefine ulaşmak istediğinde e, azmini, hırsını kaybetmemen gerekiyor. İş, aile, ev gibi durumlarda artık mutluluk olacağını, istediğin şeyi, hedefe ulaşacağını gösterir. Ee, olumsuz dönem bitiyor. Artık yerini olumlu, iyi anlamda bir sürece bırakacak. Duygusal ilişkiler.
Yani ben birisiyle ayrıyım, ne yapacağım? Eğer istersen onunla bir barışma söz konusu olabilir. Ama bu bir e, süregelen ilişkide sevdiğin insanla evliliğe doğru yeni bir adımın göstergesidir. Kupa kraliçesi, e, incinmekten korkuyorsun. Tekrardan aynı şeyleri, kötüleri anlamında yaşamaktan korkuyorsun. Ama üzgünüm, bir şekilde sevgi istiyorsan sevginin yanında acı da vardır, gözyaşı da vardır. Yani iyiliği alırken kötülüğü de aldığını, hüznü alırken mutluluğu da aldığının farkında olmalısın. Sezgilerini kullan. Sen hissiyatlı bir insansın. Ay ben hissetmiyorum, hiçbir şey anlam. Hayır, hissiyatlısın, sadece nerede kullandığını bilmiyorsun. Bununla birlikte karşındaki insandan e, isteklerin, aa, para alsan, şan, şöhret, öyle şeyler değil. Bana sadık olsun, bana yardımcı olsun, sevecen bir insan olsun. Gerektiğinde sevgime, kalbime yanıt versin. Ee, iyi bir eş olabilsin istiyorsun. Sen zaten bu karakterlere sahip bir insansın. Aynı şekilde karşındaki insandan da bekliyorsun. Tabii ki kupa dörtlüsü bekliyorsun, beklemesine de görselde de gördüğün gibi ben her şeyden bıktım. Gelenden de bıktım, gidenden de bıktım, ben bu hayattan da bıktım dediğin zamanlar var. O kadar çok iyiyi de göremiyorsun, kötüyü de göremiyorsun. Yani önüne çıkan birçok fırsat umrunda değil gibi ama bu sürecin e, bu şekilde gideceği anlamına gelmez. Sen ilk önce bu üzerindeki ölü toprağını bir atmalısın ki hayata olumlu bakabilesin. Son kartım ise kupa onlusu. Olumlu gelişmelerin e, hayatında istediğin olumlu gelişmelerin gerçek olacağı anlamına gelir. E, bazı olaylar on tane bir şey istiyorsundur. Bunun bir tanesi, iki tanesi gerçekleşmez. Bazıları gerçekleşmeyebilir. Sebebi e, üzerinde istemediğim bir baskı, aşırı bir hırs var. Her şeyin fazlası zarardır. Kendine bu kadar hırslandırman, bunaltman, darlandırmana gerek yok. Bununla birlikte güzel bir e, aşk, sevgi babına bir evlilik yolunda ilerleme. Gene aynı şekilde mutluluk söz konusu. Neşe, maddiyat, aynı şekilde bunların ardından gelen e, başarı. Zaten parasal olarak yeteri kadar sıkıntım var. Bunların bir an önce geçmesini istiyorsun. Evet, beni takip edip yorum yapıp beğenen arkadaşlarım için açılımım bu kadardı. Tabii ki iş, kariyer olarak da bir açılım yapmak istiyorum ben. Hatta genel olarak yapalım bunu da ya. Şimdi <clears throat> Sen ciddi anlamda parlak fikirleri olan, her olayda profesyonel olarak hareket etmek istiyorsun. Bilmediğin konuda konuşmak ya da herhangi bir şekilde bunun için mücadele etmek istemiyorsun. Diplomatik olarak, kariyer olarak birilerinden yardım alabilirsin. Aklındaki her şeyi güvenle ifade et. Hiç kimseden hiçbir şekilde düşüncelerini ortaya koydun diye tepki alıyorsan hiçbir zaman senlik bir sorun yok. Karşıdaki insanda problem vardır. Zihnini aç ve dengele. Aynı şekilde bütün her şeyi dengede tutmaya çalışırken birden yıkılması seni üzmesin. Çünkü sensin dengelemeye çalışan. Mükemmel bir zamanlama seni bekleyecek. Merak etme. Aynı şekilde adalet, uyumlu olmak istiyorsun. Merak etme, hayatında zaten <clears throat> sen doğru bildiğini yaptığın sürece inançlarını savun. Zaten adalet yerini bulacak. İlişki olarak, hayat olarak her konuda her şeyi gözden geçirmelisin. Gerçekleri değerlendirmen lazım. Hayallere yer verecek vakit yok senin hayatında. Çünkü hayallere takılıp gerçekler senin hayatını mahvedebilir. O yüzden gözden geçirmen lazım. Yeniden değerlendirmelisin. Bir kutlama olacak, bir barışma, bir düğün, mezuniyet, doğum haberi gibi olaylar olabilir. Eğleneceğin iyi bir dönem. Bir dönemin ya da durumun sonu, iyi ya da kötü bir şeyler artık döngüye girecek. Ruhsal bir dönüşüm, hayatına kaldığın yerden devam edeceksin. Çünkü sen hayatını durağanlığa doğru sürüklemişsin. Aynı anda çok fazla şey oluyor aklında. Bir karar vermeye ihtiyacın var hayatınla ilgili. Daha eğlenceli, daha iyi bir yaklaşım istiyorsun. Bunun için bütün olanaklar senin elinde, değerlendirmelisin. Evet arkadaşlar, beni takip edenler, yorum yapanlar, beğenenler için niyetlendiğim tarot, kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hacer'le Tarot kanalımı açtım. İlerleyen günlerde tüm tarot açılımlarımı o kanalımdan paylaşacağım. Kendinize çok çok iyi bakın. Mutlu olun. Mutlu olmak sizin hakkınız. Bu sizin elinizde. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. İyi ki varsınız. İyi ki benimlesiniz.